Ford Connect yine kapı kilit sorunumuz. Her zaman olduğu gibi. Şimdi kilidi söktüm. Ee, şunları bu şekilde böyle düzlüyorsunuz. Bu şekilde. Şunu ilk başta bunu almanız lazım. Bunu aldıktan sonra şimdi söküm işine geçeceğim. Şu uzun olan vidaları sökeceksiniz. Kısaları sökmenize gerek yok. Bu bakıyorum. Yok, bu kısa, bunu gerek yok. Uzunlar çünkü gövdeyi ikiye ayırmamız için. Biri şu. Gövde vidaları şunlar. Bir de şu. Zaten belli. Bir zaten ayrılacaktır o. Evet. Şimdi arkadaşlar, arızanın sebebi bu. Şu switch. Bunu böyle şöyle yukarıya doğru hafif eğiyorsunuz şöyle. Kırmamak şeyiyle. Eğdiğinizde düzelecektir. Evet arkadaşlar, size mantığı anlatayım ben. Ford Connect'in şu uyu. Şimdi bakın. Şöyle açık. Kapılar açık gösteriyor mesela. Tamam mı? Şu switch. Bakın bastığı zaman bak. Şu an açık gösteriyor. Bak switch'i bırakıyorum. Kapatıyor. Yani şu konumdayken kapılar kapalı oluyor. Şu konumda açık oluyor. O yüzden şunun şunu şöyle eğeceksiniz. Şöyle yukarıya doğru. Yani şöyle şu an mesela kapı açık konumda. Bakın. Şimdi bak switch'i bırakıyorum. Kapı kapandı konumu. Tamamen olay bu yani.